Geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle e, iki bin yirmi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle e, iki bin yirmi altı erkek oyuncu kategorisinde neler olabileceğine dair görüşlerimi paylaşıyorum. E, Oscar'da en iyi erkek oyuncu kategorisi şu anda Leonardo DiCaprio ve Timothée Chalamet üzerinden bir şey olsa da, bir algı olsa da zamanla şey The Rock'a dair bir noktaya varacak zaten. Şeyin Marty Supreme hani o kadar ortalamaları yüksek değil. Hani şey yapmadı, heyecan yaratmadı o kadar. Özellikle şey yani Smashing Machine'daki The Rock zaten makyaj kategorisinde de Smashing Machine hani şu anda ilk üçte gözüküyor. Frankenstein ve Wicked'ı sollayabilir gayet. Ya o yüzden de özellikle orada The Rock'ın hani e, şeyden karakterden karaktere girmesi ve e, Timothée Chalamet de hani net anlamda hani şey oldu mu şu ana kadar, e, ciddiye alındı mı oyuncu olarak tartışılır. Geçen sene de e, son dakika ödülü kazanmadı. Hani o yüzden hani e, bazı yerlerde ödül alacak olsa da ya burada The Rock özellikle e, şey yapacaktır. E, e, ödüle ulaşacaktır. E, zaten e, makyaj e, ve saç kategorisinde de ödülü alabilir. Hani ikisini birden alabilir, öyle bir algı var. E, ama onun haricinde de tabii burada Leonardo DiCaprio e, çok böyle sahne süresi çok az. Yani The Rock zaten bütün filmde neredeyse gözüküyor. Yani o yüzden e, buradaki şey yani rekabet de çok bir şey değil, hani mantıklı değil. E, şeyle rekabete girecek tabii, o ayrı, hani e, diğer şeyle tabii ki Timothée Chalamet'le ama e, oradaki rekabet de çok böyle e, yap, şey bir rekabet yani iddialı bir rekabet değil. Hani bir yerden sonra The Rock alacak her şeyi. Çünkü ya genel anlamda böyle iki tane Safdie filmi var diye algı şey yaratıyor. Geride kaldım kalmadım gibi bir algı yaratıyor ama e, son noktada biraz daha şeye dönecek gibi gözüküyor. Yani öyle bir algı var şu anda. E, onu söylemek lazım özellikle. E, Daniel Day-Lewis de tabii burada çok fazla alınmasa da ilk beşe girebilir. Çünkü e, şey özellikle e, oradaki e, yani Michael B. Jordan falan anılıyor Sinners'la ama e, Michael B. Jordan o kadar ciddiye alınıyor mu tartışılır. E, onu söylemek lazım. E, diğer tarafta burada tabii şey e, diğer e, isimler falan da e, ne olacağı belli olmaz ama The Rock e, ödül alacak. E, diğer isimler de e, yavaş yavaş hani e, ortaya çıkacaktır tabii ki. E, işte The Rock e, ama işte The Rock, Timothée Chalamet, Leonardo DiCaprio, e, Daniel Day-Lewis burada banko tabii. Hani diğer e, isimler noktasında da e, başrol hani hangisi yarışıyorsa bir şekilde e, şey yapacak, devreye girecekler.
E, özellikle ve özellikle Lee Byung-sun e, şey var. No Other Choice'deki oyuncu var tabii ama o da e, bir noktaya gelmeyebilir tabii. E, diğer tarafta burada e, şeyde ya başrol olarak hani kim var e, bu kadar iddialı tartışılır tabii. E, o anlamda da bence şey e, çok böyle e, iddialı bir isim olmadan hani The Rock ödülü alacak gibi gözüküyor şu anda. E, çok böyle bir heyecan verici e, şey Kiss of the Spider-Woman'daki oyuncu da konuşuluyordu. Hani o da bir iddialı bir yere gelmedi. Ee, onun haricinde hani yabancı bir isim de e, bir yere gelmeyebilir tabii. E, o açıdan. E, bunun haricinde de özellikle şey yani Smashing Machine'li e, daha böyle bir e, kucaklanacak gibi bir algı var şu anda. E, onu söylemek lazım. E, ama onu zorlayacak isimler de Timothée Chalamet, şey, e, Leonardo DiCaprio e, e, ve işte e, şey e, Daniel Day-Lewis olabilir. E, e, onu söylemek lazım tabii. E, e, C- Jeremy Allen White, e, Wagner Moura ve e, Brendan Fraser adını anılan isimler. E, Wagner Moura tabii aday olacaktır Jeremy Allen White'da ama Jeremy Allen White'ın baştan beri beklenen bir fiziksel dönüşüm geçirmediği filmde belli oluyor teaser, teaser, teaserlardan. E, o yüzden de ona dair bir şey heyecanı olmaz. E, ödül alma heyecanı olmaz. Saygı duyulan bir oyuncu olsa da. E, diğer tarafta işte Wagner Moura da e, o da böyle fiziksel e, değişim geçiren karikatürize bir role bürünmüş. E, o anlamda üzerine konuşulacak ama o da e, iddialı bir şekilde ödülü alır noktasında bir şey ortaya koymuyor. E, şeyden e, George Clooney, Jay Kelly ile kesin buraya aday olur. Yani çünkü e, şey yani bütün e, Noah Baumbach filmlerindeki e, en iyi başrol performansı Adam Driver'ı fazlasıyla solluyor. E, ama ödül alacak bir iddiası da değil oyuncu. E, o yüzden de e, o sadece aday olur. E, diğer taraftaki isimler e, Sinners'a Michael B. Jordan tabii aday olursa kimse şaşırmaz ama e, onu bir iddia ortaya koymuyor. Train Dreams'de işte şey Joel Edgerton falan anılıyor. E, ama o da nereye kadar gider e, tartışılır. E, burada özellikle şey e, özellikle e, işte şeyin iddiası kritik işte e, Dwayne e, The Rock ve Timothée Chalamet arasındaki safti yarışı kritik ve yani Marty Supreme hani ne kadar iddialı bir heyecan verici bir gerçek hikayeye dönüşüne yol açacak, e, onu göreceğiz ama e, özellikle burada e, Smashing Machine'de daha böyle bir dönüşüm var. Twins'taki başroldeki oyuncu da çok iyi tabii ama e, biraz homofobiye kay- şey yapabilir, e, uğrayabilir. Homofobi e, probleminden e, çekebilir o. E, onu söylemek lazım. Yani burada özellikle iki tane safety oyuncusunun yarışı dikkat çekici olacak ama bence bir tık e, The Rock önde olabilir gibi geliyor.
Paylaşıyorum. E size göre en iyi erkek oyuncu dalında neler olur? Görüşlerime katılıyor musunuz?